Daha sağlıklı bir gelecek için yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelen Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursa Su Fabrikası'nın çatısını da güneş enerji santraline dönüştürüyor.
Bursa Jeotermal A.Ş. Kaynak Suyu Dolum Tesisi çatısına güneş enerjisi santrali kurulumu gerçekleştiriyoruz. 5639 adet 545 watt gücünde panel ve 22 adet invertör montajı yapıldı. Tesis 2022 verileriyle yıllık 2.832.897 kW elektrik tüketiminin tamamını karşılayacak olup takriben de 800 bin kW'da sisteme satışını gerçekleştirebileceğiz. Günümüz koşullarında toplamda yıllık 12 milyon TL ekonomik gelir elde edeceği öngörülmekte. Ayrıca sistemin kurulmasıyla yılda 1.536.900 kilogram karbondioksit salınımı miktarı engellenerek 17.213 adet ağaç dikmeye eşdeğer olacaktır. Bursa Belediyesi sadece burada bu işi yapmıyor. Yenilenebilir kaynaklardan üretilen bu elektrik enerjisi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kullanımında bulunan tesislerde tüketilen elektrik enerjisinin tamamını karşılamaktadır. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile bağlı kuruluş ve iştirak şirketinin bünyesinde 2022 yılı içerisinde yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen elektrik enerjisi toplam 142 milyon 280 bin 57 kilowatt yıl. Bu da elektrik tüketiminin yaklaşık %54'üne tekabül etmekte. Bu rakamı her geçen yıl arttırmak tabii bizim öncelikli çok önemli düşüncelerimizden bir tanesi. Kaynakların daha verimli kullanımı ve maliyetlerin düşürülmesi noktasında önemli çalışmalarımızın olduğunu inşallah tüm kamuoyuna göstermiş olacağız.